Şuradan şöyle gelecek. Şöyle gelecek. Şuraya bir tane daha koyabiliriz. Yani
Şimdi bebişimize aldığımız stickerlar için duvara ölçü alıyor Efe.
39. 39 şuradan başlatalım. 37'den işaretliyorum.
Şunların tatlılığına bakar mısınız? Çok güzel olacak. Odamız biraz dağınık şu an.
32. Bir tane daha olmalı.
Şurada aşkım.
Şu buraya gelsin dedik.
Evet. O öyle bize doğru baksın. Çünkü yönü bu tarafa dönük. O bir numara o zaman.
Aynen. Şimdi
Şöyle deneme amaçlı şimdilik nasıl duracağını bantla bir yapıştırıyoruz. <laughs> Ya çok tatlı değil mi? Ama beklentimden biraz daha küçük gibi sanki.
anca sığacak kaçmış o zaman.
Anca ama değil mi?
Hı hı.
Doğru, o da doğru.
Kolonumuza kadar.
Sadece bu kolona yapacağız. Başka bir yere herhangi bir sticker süslemesi yapmayacağım. Sadece bu kolonda olacak.
Böyle bir yere koyalım. Elinde de şey var ya.
Evet.
Şöyle dursun o da. Bir tanesini buraya koyarız, bir tanesini de buraya koyarız. Çok aşağıda olmasın.
Tamam. Çok aşağı inmesin mi?
Şöyle yaparız ya da istersen.
Şunu biraz daha aşağı indirsek.
Bunu da indirebiliriz aşağı. Şuraya indirebiliriz.
Yani ben şu sınırda olsun istiyorum. 5'in sınırında, şu çizgide.
Yani şuradan başlayalım o zaman.
Evet, o şekilde yapalım o zaman.
Buradan başlayalım.
Aynen. Yukarıdan değil de o çizgiden.
O zaman şöyle yaparız. Bunu buraya koyarız.
Evet. Evet, bu burada çok güzel.
Değil mi? Ama şu ikisinin de kıçı dönük ya. Bunlar duvara şey olur.
<laughs>
Bak şöyle yapalım o zaman. Bunu buraya koyup
Ay bu burada güzel. Evet.
bunu buraya koyalım. Tamam mı?
Tamam.
Bunu da buraya koyarız.
Evet, tam ayarladığımız gibi olur o zaman.
Tamam. Önce şuradan başlıyorum.
Tamam, öyle yapalım. Duvarı tamamladık. Çok tatlı oldular. Ya çok güzeller değil mi? İşte bu şekilde. Bilmiyorum.
Burada priz var mı? Burada da değil.
Şöyle olabilir.
Biraz da sen kendine
Bir tık daha iyi bence böyle. Buradan görüntüsü de güzel.
Hı hı.
şey yap.
O izi de kapanmasın sanki. Ne olacak ki?
Hiç çıkmıyor mu? Bu da Melih'in, ben de bunu Melih'ten aldım.
Hayır.
Hı.
Tamam. Doğru.
Ayarlıyorlar.
Tersine mi alacağım? Yetişiyor. Yetişmez.
Şey yap.
Şu
Videosu nerede bunun?
Evet.
Noyan kuşun tüm kıyafetlerini çıkardık. Bu arada kardeşim de geldi. Dün dinlendi. Bugün hemen işe başladık. Şu şekilde etiketlerini kesip yıkama işlemine başlayacağız. Bu arada dün babamız da odamıza böyle iki tane balık aldı. Henüz isim bulamadık. Balıklarımızın bir ismi yok. Ama isim ayarlayacağız. Maalesef çok detaylı çekim yapamıyorum. Çünkü bu videoyu paylaştığımda, yani videonun sonunda da gene bir sohbet ederiz. Ama şu an ülkede yaşanan felaketten dolayı ebebeşimizin de doğumuna az kaldı. Bir yandan hem üzülüyoruz hem işte hazırlıklarımızı yapmaya çalışıyoruz. O yüzden çok detaylı çekimler yapamıyorum. Şimdilik hazırlanma aşamamızı çekiyorum. Bir de bitmiş halini sizlerle detaylı bir şekilde paylaşacağım. Bundan daha önceki vlogumda bahsetmiştim. Bebişin kıyafetleri için Sveno Baby'nin bu doğal çamaşır suyunu almıştım. Zaten çok büyük bir boy değil. 25 yıkamalık ve kesinlikle hiçbir koku içermiyor. Sıfır koku, doğal içeriklerle üretilmiş. Bebişin kıyafetlerini bununla yıkayacağız. Bu şekilde ayırdım. Burada renkliler var. Bunların da herhangi bir şey olacağını zannetmiyorum zaten. Şöyle diğer tüm kıyafetlerinin de böyle tersini çevirdik. Hepsini yıkayacağız bakalım. Umarım bir sıkıntı yaşamayız diye tahmin ediyorum. Bunları yıkayacağız. Sonrasında beyazlar var. En son koyu renkleri yıkayacağız ve yıkama işlemini bitireceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ben Noyan Kuş'un odasındayım. Aslında niyetim oda turunu çok daha erken çekip paylaşmaktı. Planlarım biraz daha farklıydı. Ama biliyorsunuz ki ülkemizde yaşanan afetten dolayı zor süreçlerden geçtik. Hala da geçmeye devam ediyoruz. Daha önce yayınladığım videoda da böyle minik bir yazı şeklinde Belirtmiştim duygularımı. Ama buradan işte bu afeti yaşayan herkese çok çok geçmiş olsun diliyorum. Kaybı olanlara başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyorum. Benim ailem de Adana'da depremi birebir yaşadı. O yüzden gerçekten çok zor, sıkıntılı bir süreç. Hala da bitmiş değil ama maalesef bir şekilde bizim de yaşantımıza devam etmemiz gerekiyor. Bunu normalleştirmemeye çalışsak da bir şekilde dediğim gibi hayatımız devam ediyor. Dünyaya yeni bebişler geliyor. Onlar için biraz daha dik durmamız, sağlam durmamız gerekiyor. Bu süreçlerden dolayı da işte oda turumuz biraz gecikti. Odayı ancak tamamlayabildik. Hamilelik sürecimin yavaş yavaş sonuna geldim. Şu an bu videoyu çektiğimde maksimum 15 günüm falan kalmış sayılıyor. 37. haftanın sonundayız artık. Heyecanlıyım o yüzden. Videonun başına daha öncesinde Efe ile beraber duvar sticker'ını yapıştırırken böyle minik kesitler çekmiştim. Onları ekledim. İşte duvar rafımız, avizemiz ya da kardeşimin ilk geldiği haftalar biraz böyle kafası dağılsın diye o deprem psikolojisini atması için kendimizi işe vermiştik. Noyan Kuş'un kıyafetlerini falan yıkadık, odasını temizlemiştik. Onları böyle minik minik kesitler halinde çekmiştim zaten. Daha farklı bir video planlamıştım. Videonun başında da size söyledim. Ama böyle oldu. Videonun başında minik minik böyle kısa film gibi sizlere onları ekledim. Şimdi detaylı bir oda turu çekeceğiz. O zaman lafı daha da fazla uzatmayayım. Oda turumuza başlayalım. İlk olarak şöyle şuradan başlıyorum. Burada böyle minik bir komodinimiz var. Bu balıkları da babamız geçtiğimiz haftalarda aldı. Noyan Kuş'un balıkları bu arada. Böyle buralara minik bitkiler koydum. Aslında bir bambu almaktı niyetim. Ama içime sinecek güzellikte bir bambu henüz bulamadım. Ama bulduğumda bu yeşillikleri kaldırıp buraya cam bir vazon var. İçerisine bambu koymayı planlıyorum. Böyle küçük bir çekmecesi var komodinimizin. Şu düzenleyicilerden almıştım. Daha önceki videolarımda bunun linkini paylaşmıştım ama yine bu videonun altına kullandım. Her ürünün linkini sizlerle paylaşacağım. Buralarda böyle emzik askılarımız var. Arkadaşlarımızdan hediye gelen. Burada böyle artık diş dönemine girdiğimizde kullanacağı diş kaşıyıcıları var. <laughs> Bunları böyle koyduk. Burada Noyan Kuş'un minik patikleri var. Şöyle. Şunlar özellikle bir arkadaşımdan hediye geldi. Sayfayı videonun açıklama kısmına bırakacağım. Sizlerle gönül rahatlığıyla sipariş vereceğiniz sayfalar. Gerçekten çok tatlılar. Buraya böyle patiklerini, ayakkabılarını falan koyduk. Bu şekilde minik bir çekmece.
Burada da böyle ikili bir rafı var. Biliyorsunuz bunlar yeni doğan döneminde kullanılıyor bu hışırtılı kitaplar. Noyan Kuş'un burada hışırtılı kitapları var. Burada normal böyle dikkatini çekmesi için şöyle kitapları var. Yine arkada kartları var. Sonrasında hastanede kullanacağımız, bunu da yine Instagram'da bir sayfadan yaptırdım. Sizlere detaylı bir şekilde paylaşacağım. Çikolata yaptırdım Noyan Kuş için. Şöyle açıp da göstereyim sizlere. Çikolatalarımız böyle. İçerisinde 100 tane var ve gerçekten çok lezzetli. <laughs> Yani böyle bir arayış içindeyseniz kesinlikle gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim size. Bu şekilde de kolonyasını hediye olarak gönderdiler. Tekrardan yerine koyalım. Bunları hastaneye götüreceğiz. Ay, <laughs> devirdim. Hemen yan tarafta da yatağımız var, beşiğimiz var. Beşiğimizi Ikea'dan aldık. Ikea'nın Gulliver modeli. Bu modeli gerçekten çok istiyordum. Çok da araştırarak aldım. Aynı modelin bir de ahşap modeli var. Ama bizim odamızda konseptine yani beyaz uyumlu olduğu için ben beyazını tercih ettim. Bu arada iki kademeli. Yani şu an yatak yeni doğan ve bir yaklaşık 3-4 aylık süreçte yatabileceği yükseklikte. Daha sonrasında kademeyi aşağı indirebiliyorsunuz. Çocuğunuzun ayına, yaşına göre ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu ön korkuluğu çıkıyor ve ön korkuluk olmadan yine bu açık bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Beşiğimizin içine de böyle koalalı bir nevresim takımı kullandım. Bu nevresim takımı annemlerin hediyesi. Trendyol'da Tuğba Kuğu'dan aldık bunu. Beraber seçtik. Ben <laughs> seçtim daha doğrusu. Odanın konseptiyle uyumlu olsun diye. Zaten hepsinin linkini sizlerle paylaşacağım. Şu şekilde yastığı var. Nevresim takımı da lastikli. Bu arada yatağın boyutu da 60'a 120 boyutlarında. Daha sonra yine içerisinde ip kalmış. <laughs> Ev bebekten aldığımız yine bu da annemlerin hediyesi koalalı bir yastığımız var. Ve şöyle bir uyku arkadaşımız pandalı. Arkadaki panda stickerlarımızla uyumlu. Yine bu panda stickerlarımızı da eşimle beraber Trendyol'dan sipariş verdik. Gerçekten renk kalitesi olsun, dokusu olsun çok güzel. Hepsinin linkini detaylı bir şekilde paylaşacağım. Bunu da adına Ceyhan'da Nazlı diye bir arkadaşım var. Böyle çok tatlı örgüler yapıyor, hediyeler yapıyor. Bunu da bize hediye olarak yaptı. Bir de bunun küçük bir pandası var. Onu birazdan size göstereceğim. Sizler de böyle eşinize, dostunuza, kendi çocuklarınıza bu tarz amigurumi oyuncaklardan yaptırmak istiyorsanız gönül rahatlığıyla sipariş oluşturabileceğiniz bir sayfa. Gönül rahatlığıyla siz de sipariş verebilirsiniz. Ben çok memnun kaldım. Çok da severek Noyan Kuş'un kullanacağını <laughs> düşünüyorum. Burada da katlanabilir küvetimiz var. Şimdi buraya koydum.
Geçici olarak videoda göstermek için. Bu katlanabilir küvet alalı bayağı oluyor. Hamileliğimin başlarındaydı aldığımda BİM'e gelmişti. Fiyat olarak uygun diye aldım. Ben aldıktan sonra daha uygun <laughs> fiyata düştü. Katlanabilir kovası ve maşrapası var. Bu arada küveti aldıktan sonra Instagram'da paylaşmıştım. Olumsuz <laughs> yorumlar da aldım. Hatta şey yollayanlar oldu. Bir tane video var ya.
Bu nasıl kova Emine?
Anam! Baba ne yaptın? Bu nasıl kova Emine?
İşte bu videoyu eminim izleyenleriniz olmuştur. Bir tane amca var, kovayla sınavı bildiğiniz, yani kova içe katlanıyor, sular akıyor falan. Bunu yaşayan arkadaşlarım da olmuş. Küveti kullanan var mı? İyi ya da kötü yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Ben bunu tercih ettim çünkü hani ev olarak hani evimiz küçük ve depolama alanım çok fazla olmadığı için hemen katlanıp kaldırmam açısından bu küveti tercih ettim. Umarım memnun kalırım diye düşünüyorum. Küvetimiz de bu şekilde. Bu arada şurada da hemen anne bebek çantamız var. Ben bunu tercih ettim. İç kısmı gerçekten çok geniş. Bunu detaylı bir şekilde göstereyim. Hiç göstermedim aslında videolarda. Sadece linkini paylaşmıştım Instagram'da. Şu şekilde iç kısmı oldukça geniş. İçerisinde 3 tane bölmesi var. Bir tane fermuarlı kısmı var. Şu ön kısmında şöyle yine 3 tane biberon ya da termosumuzu koyacağımız termal bir kısmı var. Yine arka kısımda da şöyle bir fermuarlı gözü var. Yanlarda gözleri var. Ben bu şekilde bir anne bebek çantası tercih ettim. Bunu da size hemen yanındayken göstermiş olayım. Burada da pusetimiz var. Pusetimizi de artık hazırladık. Bu arada pusetimizin markası Silver Cross. Bu Gökçe ablamın hediyesi. Ben de şu şekilde bir dokusu müslin olan puset örtüsü sipariş verdim. Hemen içinde şöyle bir puset minderi var. Yumuşacık, renk ve dokusu gerçekten çok güzel. Yine tabii ki siparişimi Trendyol'dan verdim. Açıklama kısmından puset örtümüzün linkine de ulaşabilirsiniz. Burada da sanırım ana kucağı deniyor. Yanlış telaffuz etmiyorum diye tahmin ediyorum. Bu da Adana'da çocukluk arkadaşım var, İrem. İrem teyzemizin hediyesi bize. E-Bebek'ten de buna gayet kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hemen arkamda da bir balon duruyor. <laughs> Bunu söylemeden geçemem. Bu balonu da Komşum bana hediye almıştı. Videolarımı yine izleyenler komşum komşum diyorum. Rabia'yı tanıyor. Hatta adı yok mu, adı mı komşum, niye sürekli komşum <laughs> diyorsun bana diyenler olmuştu. Adı Rabia. Bebişimizi hayırlamaya geldiğinde bana minik bir pasta ve balonla gelmişti. Bu balon da yine pusetimizin yanında tabii ki hastanede bize eşlik edecek. Dolabımızı da bu şekilde 3 kapaklı olarak tercih ettik. Dolabımız, şifonyerimiz ve komodinimiz zaten takım. Bunları takım halinde Koçtaş'ta Adore marka mobilyadan tercih ettik. Şu şekilde 3 kapağı var. Bir de içlerini inceleyelim. Burada böyle raflı bir kısmı var. Raflarını işte burada 3-6 ay, 6-9 ay eşortman takımlarımız var. Emzirme örtüm, yedek nevresim takımımız, işte banyoda kullanacağımız malzemeler, altta da yedek ıslak mendili, bezleri falan var. Bu raflı kısmı bu şekilde kullanmayı tercih ettik. Burası da böyle iki kısımdan oluşuyor. Bu kata battaniyelerini koyduk. Birkaç tane battaniyemiz henüz hastane çantasında. Burada da askılara işte eşortman takımlarını, tulumlarını falan astık. Pandalı askılarım da bu arada Trendyol'dan da Evidea'dan da rahatlıkla bulabilirsiniz. Hemen aşağı kısımda kangurumuz var. İki tane yastıklı alt açma minderimiz var. Ve en aşağıda da baby nestimiz, yatağımız var. Burayı da bu şekilde kullanarak tercih ettim. Belki ilerleyen süreçlerde tabii ki düzeni değişebilir. Ama şimdilik dolap düzenimiz bu şekilde. Dolabın üstünde de keçeden olan artık herkesin bildiği anne bebek bakım çantamız var. Hemen burada da düzenleyicilerden bir tanesini oyuncak kutusu olarak yaptım. Bu şekilde Noyan kuşumun oyuncakları var. Bu duvarı da böyle bulut şeklinde bir rafla değerlendirmek istedik. Bu şekilde aksesuarlarını astık. Hemen burada kamerası var. Telefonumuzdan çok kolay bir şekilde odayı izleyebiliyoruz. Boslab markasının. Bu kavanoza emziklerini koydum. Birkaç tane emziği hastane çantasında. Hemen burada Noyan kuşumun detaylı ultrason fotoğrafı var. Bu yazı panosundan artık almayan kalmadı diye tahmin ediyorum. Biz de siyah beyaz olanını, odamızda uyumlu olanını tercih ettik. Hemen burada termometremiz var. Henüz pilini takmadığım için çalışmıyor. Ve burada da yine panda modelli Noyan kuşumun <laughs> manikür seti var. Bu babaannemizin hediyesi. Şöyle göstereyim size. Böyle bir manikür seti. Uyku arkadaşımızın küçük bir panda versiyonu vardı demiştim. İşte o da bu. Bunu böyle Noyan'ın fotoğraflarını çekerken falan kullanmayı düşünüyorum. Ve yeni doğanlar için ve sonraki aylarda kullanabileceğimiz ilk zeka kartları da bu şekilde. Burayı böyle düzenlemeyi tercih ettim. İlk çekmecemizin düzeni bu şekilde. Bu düzenleyicilere yerleştirdik. Burada Dali'nin şampuanı var.
Yine Mustela'nın da şampuanını aldım. Her ikisini de deneyeceğim. Mustela'nın vücut bakım yağı. Yine Mustela'nın pişik kremini tercih ettim. Bir tanesi hastane çantamızda. Dali'nin bebek yağı ve yine Mustela'nın bebek yağı. Burada tarakları var, kesesi falan var. Burada banyo sırasında küvetimizin içine atacağımız ısı ölçerimiz var. Bu da ateş ölçerimiz. Daha önceki videolarımda bunları paylaşmıştım. Burada bir tane de şu döner başlıklı pilli olan tırnak törpüsünden ben aldım. Bu çekmecemizi bu şekilde düzenledik. Burada da yine Noyan Kuş'un bu şekilde taytları var, zıbınları var, çorapları, atletleri, mendilleri ve şapkaları var. Bunların birçoğu yine hastane çantamızda. Daha sonrasında eklenecek olan işte yeni doğan takımları falan var. Ama bu çekmecenin düzenini de bu şekilde yaptık. Bu çekmecemizde ıslak mendillerimiz. Bunu Instagram'da bir videoda görmüştüm. Bu şekilde koyduğumuzda, yani ters bir şekilde ıslaklığını kaybetmiyormuş. Bezlerimizi de bu şekilde koyduk. Yine bunu Instagram'da bir videoda görmüştüm. Şu şekilde kesiyorlardı. Sizlere de göstereyim. Ortadan kesiyor. Bu şekilde ayırarak dolaplara yerleştiriyordu. Ben de bu şekilde düzenledim. Burada da bebek temizleme pamuklarımız var. Bunlar henüz kullanmayacağım şeyler. İşte biberon kurutucu falan ekstra. Bunları da bu şekilde yerleştirdik. Bu çekmecemizin düzeni de böyle. Avizemiz ve kapı süsümüz de Instagram'da Makro Meyra sayfasından Beyza arkadaşımın hediyesi. Gerçekten tamamen ben anlattım. O benim hayallerimdeki kapı süsünü ve avizeyi tasarladı. Çok çok özenli, tertemiz bir şekilde bana ulaştırdı. Gerçekten çok memnun kaldım ve çok severek kullanacağız. Eğer sizlerin de böyle kapı süsü, avize yaptırma gibi düşünceleri varsa Beyza'nın sayfasını aşağıya bırakacağım. Sizler de inceleyerek gönül rahatlığıyla siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Oda turumuzun da sonuna geldik. Biz odamızı çok severek, çok zevkle, heyecanla hazırladık. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Vermek istediğiniz tavsiyeler varsa eğer yorum kısmına onları da bekliyorum. Begüş bunu da ekleyebilirsin, şunu da şöyle yapabilirsin gibi tavsiyeleriniz benim için çok çok önemli. Bana zaman ayırdığınız için, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomu büyük ihtimalle hastane çantası videosu olur diye tahmin ediyorum. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.